Evet, iyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar. Lale Hanım, hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin. Nasılsın, iyisin? İyiyiz. Ali Bey, hoş geldin. Nasılsın? Hanımefendi hoş geldin. Nasılsın? Hasan'cığım sen de hoş geldin. Recep Bey hoş geldin. Nasılsın?
Düzce'nin tarihi mirası Konuralp Antik Tiyatrosu'nu kazı ve restorasyon çalışmalarıyla yeniden ayağa kaldırmayı hedefleyen Düzce Belediyesi, bölgeye ilgiyi artırmak amacıyla Fasıl Geceleri etkinliği başlattı. Bu kapsamda Antik Tiyatro'nun tepe kısmında kurulan fasıl çadırında ilk etkinlik düzenlendi. Türk sanat müziği ezgilerinin icra edildiği gecede katılımcılar tarihi atmosferde unutulmaz anlar yaşadı. Etkinlikte konuşan Başkan Faruk Özlü, Konuralp bölgesinde planlanan çalışmalara yönelik önemli açıklamalarda bulundu. Konuralp Antik Tiyatrosu'nda yapılan arkeolojik kazıların artık sona gelindiğini belirten Faruk Özlü, kazılar bitti, sadece 1-2 haftalık vaktimiz kaldı. Türkiye'nin en hızlı ve en usulüne uygun kazılarını yaptık. Her kazı aşamasında gerekli sayıda arkeolog ve işçi görev aldı, dedi.
Kazılar yapıyoruz 5 yıldır. 5 yıldır kazıyoruz ve Türkiye'nin en hızlı kazılarını yaptık ve usulüne göre yaptık. Yani her kazıda olması gerektiği kadar arkeolog, olması gerektiği kadar işçi bulundurduk. Size güzel müjdeli haberler vereyim. Kazılar bitti arkadaşlar. 1-2 haftası kaldı. Kazılar bitti.
Kazı çalışmaları sürerken restorasyon projesinin de hazırlandığını vurgulayan Özlü, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle antik tiyatronun projelendirilmesi için gereken ödeneğin sağlandığını duyurdu.
Geçen hafta Kültür ve Turizm Bakanımız geldi. Davet ettik, geldi. Biz kazıları yaparken aynı zamanda projesini de yaptırdık. Proje için bir ödeme ihtiyacımız vardı. Sayın Bakanımız sağ olsunlar bize kazıların projelendirilmesi, daha doğrusu antik tiyatronun projelendirilmesi için proje parasını, proje ödeneğini bize gönderdi. İnşallah parasını ödeyip daha önce yapılan projeyi teslim alacağız. Durmayacağız, süratle restorasyona başlayacağız. Sayın Bakanımızla yaptığımız görüşmede restorasyonun 2 yıl içerisinde tamamlanması konusunda mutabık kaldık. Ve biz buranın bir etkinlik alanı olmasını istiyoruz. Bakın bu akşamki gayretimiz buranın etkinlik alanı olması amacına matuftur.
Yani sıradan bir hani yani eğlence yapıyoruz gibi düşünmeyin. Biz burayı kazdık, 5 yıldır uğraşıyoruz. İnsanlar buraya gelmeli, burayı görmeli. Bu etkinliği her çarşamba akşamı yapacağız. Hafta içi çarşamba akşamları burada etkinlik olacak.
Başkan Faruk Özlü, bölgede yapılması planlanan yeni müze projesine de değinerek şöyle konuştu.
Yine biz Kültür ve Turizm Bakanımızdan bir müze yapmak istediğimizi söylemiştik. Bundan 6 ay kadar önce ben ziyaret etmiştim. Siz dedi araziyi ayarlayın, ben dedi programa koyacağım. Sağ olsun yatırım programına yaklaşık 200 milyon bir ödenek konuldu. Kültür ve Turizm Bakanlığı yatırım ödeneğinde. Müze yapacağımız yer eski müzenin olduğu yer değil. Başından beri bize her zaman yardımcı olan Sayın Nuran Kartal, kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz Nurhan Hanım ve ilgili arkadaşlarla toplandık. Bu toplantıda müzemizin, Düzce Müzesi'nin, Konuralp Müzesi'nin o hazine arazisinin olduğu yaklaşık 40 dönüm bir alan orası, üniversitenin içinde olduğu o bölgede en iyi yere yapmaya karar verdik. Müzeden burası yaklaşık 300 metre. Bu tepeden müzenin olduğu tepeye bir teleferik yapmak istiyoruz. Yani insanlar müzeye gelecek, buraya kadar yürümek istemeyebilirler. Teleferikle buraya geçecek. Burası Düzce'nin çok önemli bir destinasyon merkezi olacak. Bundan adım kadar eminim. Hiçbir şüphem yok.